Mayıs iki bin yirmi iki Pazar günü için arkadaşlar, arkadaşlar bu dördüncü çekişim. Yani videoyu dördüncü kez video çekiyorum değerli dostlar. Dördüncü kez. Yani ne oldu, ne etti? Bir saate bak bakalım dedik değerli dostlar. Arkadaşlar dört karşılaşma seçtim. İçinden içinize yarayan iki tane, üç tane seçin. Değerli dostlar. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım. Her şey için teşekkür ederim. Lons Corona, Brage, A Z Alkmaar, Heerenveen, Basel, Lugano, Liverpool, Wolverhampton maçlarını seçtim. Mümkünse arkadaşlar içinden iki tane, üç tane seçin. Yani iki maçta verebilir, çekilebilirdim değerli dostlar. Düne bir bakalım. Cumartesiden çektiğim için arkadaşlar bu Antalya Galatasaray maçını birden sıfır, ikiden sıfır ya da bir bir, yani alt demiştim arkadaşlar, ya da bir sıfır biri alır. Maç aynen son gün çözebildik bu maçı arkadaşlar. Ancak son gün artık olay belli oldu. Üst olmayacağı Allah'a şükür. Yani Galatasaray daha iyi oynadı arkadaşlar. Herkes Antalya'ya bastı. İlk başta ben de öyle düşündüm. Sonra birden sıfırdan en sonunda yakaladık arkadaşlar. bir, birden sıfır, ikiden sıfır, biri geldi. Bu Auxerre Şosu ya arkadaşlar harbi ya İddaa bilmiyorsunuz ya dalga geçiyorsunuz. Biri tek maç çok büyük para atmış. Maç sıfır sıfır bitmiş. bir üç buçuk altı oynamış. Daha doğrusu bir sıfır üç, üç buçuk altı oynamış. Dün ben öyle dedim yani Auxerre'de kaybetmez. Ya arkadaşım bir sıfır üç buçuk alt sıfır sıfırda da kazanıyorsun ama o kadar büyük para atma arkadaşım. Bunlar yüksek ve bu iki maçmış. Şey tek maçmış. Ben iki maç olduğunu biliyorum. Yani şey bilsem tek maç iki buçuk alta kadar inerdim. Yani bir buçuk altta şey üç buçukta değil iki buçuk altta derdim. Değerli dostlar bunu. Bunu güle güle kullan. Kuponun gelmiş ama o kadar büyük sakın kardeşim. Sakın. Yine aynısı gibi maç vereceğim. Bana yazdım, yazmışsın. Abi yine böyle tek maç. Tamam da lütfen rica ediyorum. Buradan Salzburg'a da selamlar. Arkadaş Avusturya'da oturuyor. Salzburg'da. Yani lütfen arkadaşım yani o, o derecede bir, çok büyük paralar. Bir Avusturya'da bir grup var. Sevdiğim Muhammed, Çağdaş, kim? Adıyaman, kim neydi adı? Ömer miydi? Onlara da buradan selamlarımı sunuyorum. Görüşme ihtimalimiz, imkanımız olmadı. Onlara mahcubum arkadaşlar. İki, iki kupon verdim. İkisine de büyük yattık. Salzburglu arkadaşım. Kadir yanılmıyor. Evet Kadir. Arkadaşım yüksek, rica ediyorum ufak at. Yani rica ediyorum. Yine vereceğim tamam. Bu tür maç vereceğim. Valla ben Roma'ya güvenmiyordum arkadaşlar. Aldı. Rayo Vallecano, Levante karşılıklı gol var. Üst en garanti demiştim. Real Madrid'in en fazla bir bir demiştim arkadaşlar. dört buçuklar, beş buçuklar, üç buçuklar havada uçmuş. Hayırlı olsun. Bir bakalım sıfır sıfır neymiş arkadaşlar. Yanılmıyorsam bunu sıfır sıfırını da gösterdim. yirmi küsür müydü? Ha, sıfır sıfır yirmi altı oran demiştim arkadaşlar. Dünün videosunu açın izleyin.
sıfır sıfır skor yirmi altı elli demiştim arkadaşlar. bir birde sekiz yetmiş. Videoyu açıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Değerli dostlar, adam Şampiyonlar Ligi oynuyor ya. Yani ne, yani artık ligle mikle ne alakası kalmış arkadaşlar. Karşı taraf atarsa atar. Karşı tarafta altmış beş, yense altmış yediymiş. Sevilla ile Avara Sevilla'nın yenmesini ve Şampiyonlar Ligi olmamış. Karşısında Real Madrid sıfır sıfır bitmiş. Dün iyi hatırlıyorum arkadaşlar. Video izleyebilirsiniz. sıfır sıfır yirmi altı buçuk bir bir sekiz, en fazla bir bir dedim. Neyse arkadaşlar. Denizli'nin alacağını arkadaşlar Erzurum'la, Erzurum'un hafta içi. Bu Balıkesir birden iki denedim, gelmedi arkadaşlar. Bu İstanbul'un da sıfır sıfır bir bir. Aynen dediğimiz gibi arkadaşlar. Dediğimiz gibi olmuş. Onun dışında bu Tirol'dan ben yattım arkadaşlar da bu üç maç bir kuponda yakaladık ama o kadar büyük bir şey değil arkadaşlar. Bu Dundalk valla bu arkadaşlar bura güzel bir ligdi. Dün bizim işimiz çıktığı için olmadık. Yani bunlar tamamı hem üst oldu hem karşılıklı gol var oldu hem de taraf olmadı arkadaşlar. Sıfır olmadı. Biz o genelde bir iki çifte şans oynuyoruz değerli dostlar. Yani güzel oranlar verdi bu maçlar. Shelbourne hele en bu iki buçuk üstü de iki küsürdü arkadaşlar. Buyurun. İşte gören arkadaşlar dokuz yirmi. Gö- görene para arkadaşlar. Görebiliyor musun? Görebiliyorsan para orada arkadaşlar. İddaa böyle bir şey. Gelelim bugüne değerli dostlar. İddaa böyle bir şey arkadaşlar. Görmekle, anlamak, anlamak hikaye. Biraz da şansın olacak arkadaşlar. Biraz şansın olacak yani. Mesela nedir? Geçen hafta Basel maçı sıfır sıfır bitiyor arkadaşlar. Adam biri yine arkadaşım biri sıfır sıfır skor atıyor. Kim atabildi? Hiç kimse. İşte görmek. Real Madrid sıfır sıfır skor atıyor adam arkadaşlar. sıfır sıfır skor yirmi altı elli yakalıyor. Görmek her şey arkadaşlar. Görüyor musun? En büyük sensin. Lans Carona Brage. Yani bir karşı gol var. Üstten yattı mı kuponun yatıyor arkadaşlar. Yani karşı mesela YouTuber karşılık gol var, şov yaptım diyor adam arkadaşlar. Yani bu böyle bir İddaa sistemi değerli dostlar. Yani soruyorum, adam hep karşılık gol var oynamış, üst oynamış. Diyorum ne kazandım bu sezon Eylül'den itibaren? Abi hiçbir şey, işte on milyar yirmi milyar zarardayım diyor. Değerli dostlar. Bizim için çok iyi geçti. Yani kazandığımız miktarı söylesem kimse inanmaz arkadaşlar. Yani kaç? yedi sekiz kişi arkadaşlar. Yani inanılmaz oranlar değerli dostlar. Yani övgü falan değil bu. Yani İddaa böyle arkadaşlar. Yani karşılıklı var. Benim dadaşım var arkadaşlar. Adam on iki maça beş bin, on bin, yirmi bin basıyor arkadaşlar. Bakın yirmi bin basıyor. Hiç gerek yok arkadaşlar bence. Yani iki maç bir üst, bir üst. Ama işte burada arkadaşlar oran vermiyor adam.
Yani ne, neyse Landskrona Brage arkadaşlar karşılık gol var diyoruz. Bu Landskrona'yı gördüğünüz zaman hiç çekinmeden arkadaşlar üst karşılık gol var basıyorsunuz. Bu puan durumuna da bakalım. on sekize yedi, on üçe on altı. Karşılık gol var. Birinci maçımız bu. bir yirmi altı oran yanılmıyorsam arkadaşlar. Yine bir bakalım. Size yanıltmayın. Oraya bakmadım falan da demeyin. Üst neymiş arkadaşlar? iki buçuk üst. bir elli dokuz. Oo. Karşılıklı gol var. bir kırk dokuz. Vallahi ben bir yirmi beş falan biliyorum arkadaşlar. Çok iyi oran değerli dostlar. Ben Dadaş'a arada bir karşılıklı gol var çıkartıyorum arkadaşlar. Geçen kaç sekiz maç çıkarttım. Yemin ediyorum oran beş nokta üçtü arkadaşlar. Veya dört nokta üçtü. Dedim oynama dedim ya. Vallahi oynama dedim arkadaşlar. Karşılıklı gol var diyoruz. İkinci maçımız A Z Alkmaar. Arkadaşlar üç ikinin rövanşı değerli dostlar. üç ikinin rövanşı arkadaşlar. Kupa maçı değerli dostlar. Yani yükselme maçı. Ne olur ne olmaz. iki buçuk üst diyoruz arkadaşlar. Öyle hiçbir garanti değil arkadaşlar. Şöyle düşünün olayı. Maç başladı. yirmilerde Heerenveen bir gol attı. bir sıfır. Arkadaşlar. A Z Alkmaar ne yapacak? Bu kez arkadaşlar risk alacak. Değerli dostlar. O arada iki yediğini düşünün. Değerli dostlar. Yani o hiçbir garanti şey değil. Değerli dostlar. Bu Avusturya'da Kadir arkadaşım. Buna bir iki çifte şans. bir buçuk veya iki buçuk üstü oynayabilirsin. Bak bir iki çifte şans Kadir. Ama öyle büyük atacaksan beni sorumlu şey yapma. Bak kardeşim. Yani öyle büyük para atıp abi işte hiçbir şey kabul etmem, onu söyleyeyim. Yani o kadar büyük para atılmaz kardeşim. Yani o senin attığın paraya Avusturya'da gönder, ben buradan bir araba alayım kardeşim. Hiç gerek yok. Gerek yok kardeşim. Gerek yok. bir iki çifte şans. bir buçuk iki buçuk oynayabilirsin. Tamam kardeşim. iki buçuk üst de bir otuz dokuz demiş. iki, iki buçuk üst diyoruz bu maça. Üçüncü maç. Basel Lugano. Karşılık gol var diyorum. Lugano atar arkadaşlar. Basel atmasa da. Lugano atar. Lugano'ya güvendiğim için karşılık gol var veriyorum. Değerli dostlar. Valla maçta handikap bir gösteriyor arkadaşlar. Basel'in alacağını gösteriyor. Eğer bu değerler yani Protex'in değerleri ise handikap bir, yani bir diyor. Maç sonucu bir diyor. bir iki buçuk. iki sıfır sekiz diyor. Ama ne derece bilemiyorum. Üçüncü maçımız Liverpool Wolverhampton. Değerli dostlar. Liverpool'un durumunu biliyorsunuz. Şampiyonlar Ligi haftaya cumartesi finali var bir gün. Arkadaşlar sıfır üç handikap var bakın. üç handikap yemez Wolverhampton değerli dostlar. Hadi Manchester City beş attı falan diyeceksiniz de yemez arkadaşlar. Liverpool'un hangi kadroyla çıkacağı bile belli değil.
Bugün Guardiola'ya sorsan İngiltere şampiyonluğu mu Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu mu desen Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu seçer değerli dostlar. Liverpool bir puan geride. Kafa hem Manchester City'de olacak hem futbolcular Şampiyonlar Ligi oynayacaksın arkadaşlar. En üst düzeyde. Mesela ben N B A izlemiyorum arkadaşlar. Kim izleyeyim? Dört tane takım. Kim izleyeyim arkadaşlar? Luka Doncic dışında kim izleyeyim arkadaşlar? Benim gözümde hiçbiri Luka Doncic dışında yıldız mıldız yok. Onu da izlemem arkadaşlar. O da yarım yıldız. Yani yıldız izleyeceksin arkadaşlar. Maç çıktı mı? Şimdi Şampiyonlar Ligi en üst Real Madrid Liverpool. Ben hiç inanmıyorum üç handikap arkadaşlar. Neyse bunu da böyle kapattık. Valla Başakşehir'in alacağını düşünüyorum ama arkadaşlar bu İngiliz şeydeki Avusturya'daki arkadaşım bir iki çifte şans üç buçuk alt. Bak Başakşehir Trabzon bir iki çifte şans üç buçuk alt. Kafana yatarsa paranı böl. Öyle büyük para basanacaksan sakın bir daha maç da vermem. Arkadaşım hiç cevap da vermem yani. Öyle büyük paralar basılmaz. Başka var. Adana Demirspor Göztepe. Arkadaşlar son haftaya. Ben bu Hatay Giresun. Vallahi arkadaşlar Giresun bütün maçlarını izledim. Fener'e de farklı yenildi. Hiç ezilmedi. Hiçbir takım karşısında ezilmedi. Nerede olursa olsun dik oynuyor değerli dostlar. Oynadığı futbolu da beğeniyorum. İlk yarı iki arkadaşlar. ikiden sıfır. Hatta iki bir buçuk, iki iki buçuk değerli dostlar. Sürpriz. Tek maç deneyin. Onun dışına valla Brighton West Ham karşılıklı gol var ve bir bekliyorum değerli dostlar benim. bir. Ama sezonun son maçı. Şöyle bir bakalım. West Ham'lık bir durum var olması lazım. Var. Arkadaşlar. Bu Manchester United'la çekişiyor. Avrupa Ligi'ne gidiyor. Bu Konferans Ligi'ne West Ham yanılmıyorsam yenmek isteyecek. Brighton karşılıklı gol var olur arkadaşlar bu maç. Manchester United'da yenmeyeni dövüyorlar değerli dostlar. O kimle oynuyor? Crystal Palace'la. Hiç belli olmaz ama Crystal Palace hafta içi biraz sırpalandı arkadaşlar. Yorgunluk var. Onun dışında valla bu Norwich Tottenham'ı da üst bekliyorum ama arkadaşlar oran yoktur. Geç arkadaşlar. bir yirmi sekize iddia iddia yapmayın. Geçin ya. Şöyle bir bak. Sassuolo Milan. Arkadaşlar karşılıklı gol var. Üst olacağını düşünüyorum. Kesinlikle taraf vermiyorum arkadaşlar. Bu maç sıfır biterse ne olur? seksen dört yok olmuyor. Inter arkadaşlar. Artık aralarındaki maçlarda geçiyor mu bilmiyorum ama genel avarajda geçtiği için Milan'ın da kat Sassuolo zor maç arkadaşlar. Zor maç değerli dostlar. Kolay bir maç değil.
Salernitana Udinese alacak, başka çaresi yok arkadaşlar. Cagliari ile çek. Şu Cagliari de almak zorunda. Yani üç iki üç, yani bu Monza maçı geçen yattım arkadaşlar. bir sıfır çifte şans üç buçuk alttan yattım. iki bir Monza deplasmanla berbattı. Kendi evinde iyi. Hiç girmiyorum arkadaşlar. Bu kez de tersi olabilir. Kulüp Brugge şampiyon oldu arkadaşlar. Yani verecektim ama şampiyon oldu. Şöyle sıfır sıfır biterse on iki yetmiş beş değerli dostlar. Hiç belli olmaz. Şöyle bir bakalım oranlara. Oranlar da alt bet, yani bana alt gibi geliyor arkadaşlar. Bilemem. Sezonun son maçı. Şampiyon oldu. Yani şampiyon olduğu için orada verecek bir şey yok arkadaşlar. Valla Sion'u, Sion'a beraberlik de yetiyor arkadaşlar kümede. Buna dikkat edin. Bir veriyor çoğu da. Şöyle bakalım. Bir puan aldı mı yetiyor. Luzern düşüyor arkadaşlar. Grasshoppers'da zaten şey avarajdan kalıyor. on iki tane Luzern'in şeye on iki gol atacak durumu yok. Zürih'e arkadaşlar. O yüzden o maçlara dikkat edin. Valla Kopenhag arkadaşlar yenilse de şampiyon herhalde ya. Şöyle bir bakalım. Avarajdan dolayı dokuz avaraj arkadaşlar. Orada bitmiş. Bu Malmö Haken. Buyur. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Yine birden iki, ikiden bir anca onu denerim arkadaşlar. Deneyeceğimi söyleyeyim. Valla bu Bodo Glimt geride kaldı arkadaşlar. Temkinli oynayıp bir sıfır iki sıfır alırım şeyine girebilir. Haugesund da çok değişik, tehlikeli bir takım arkadaşlar. Bu dört bir beş bir bir takıma yenildikten sonra da maçları aldık. beş bir Viking'e yenildikten sonra da maçları aldı değerli dostlar. Yani üst olmayabilir arkadaşlar. Her şey olabilir yani. Ağır bana göre yani bu Haugesund'la arkadaşlar çok değişik bir takım olduğu için bu maçın ben üst olacağını bir iki artık iki buçuk üst değerli dostlar. Çifte şans bir iki iki buçuk üst öyle düşünüyorum ama bir taraftan da yani çok temkinli bir maç olabilir mi? Viking geçen bizi güzel yaktı. sıfır sıfır mı kalmış? bir sıfır zor yendi herhalde ya. Ligde Tromsø'yle oynuyor. Normalde alması lazım arkadaşlar ama işte bir de aması var. Helsinki oran yoktur. Hiç bakmaya gerek yok. Saatimize bakalım. Saatimiz arkadaşlar bayağı geçmişiz. İnşallah şampiyonluk grubu. Şöyle bir bakalım. Bunluk da bir durum kalmadı herhalde. Burada şampiyon Cluj elli yedi. Oho. Son haftam arkadaşlar. Bakalım.
Son maç arkadaşlar. Cluj şampiyon olmuş. Bravo adamlara vallahi. Geçin. Avust vallahi arkadaşlar bu Avusturya Lustenau çıktı. Geçen sene ben Klagenfurt'tan yattım. seksen beş milyarlık kuponum gitti arkadaşlar. Üçüncü bitirdi ama şu anda Avusturya birinci liginde. Ben buranın sistemini bilmiyorum arkadaşlar. Ne durumda? Geçen sene çok iyi hatırlıyorum. Yenildi. Son iki hafta mı neydi? Üç hafta yenildi arkadaşlar. Ama nasıl olduysa Avusturya ligine çıktı. Ben o yüzden bu ligden kaçtım yani. Nasıl bir ligmiş neymiş onu da bilmiyorum. Şöyle bakalım. Lons Karana'yı verdik. Bu Dalkurt da üst olabilir mi acaba? Ya boş ver arkadaşlar ya. Geçelim. Verdiğimiz yeter. Bugüne bir dönelim. Fazla da uzatmayalım. Zaten bu haftadan sonra artık Brezilya, Arjantin arkadaşlar ve bu kuzey soğuk bölgelerin ligleri. Arkadaşlar en güvendiğim maç işte Fiorentina, Juventus. Fiorentina'nın alacağını düşünüyorum. Artı bu F C Eindhoven, Den Haag'ın üst olacağını düşünüyorum değerli dostlar. Kas Altay, Kasımpaşa yine üst. Tarafta Kasımpaşa arkadaşlar. Bu Heracles, valla bu Excelsior tur atladı arkadaşlar. Bu Heracles gol bile atamıyor değerli dostlar. Yani ilk yarı iki bana öyle geliyor. Ben ilk yarı iki bekliyorum. iki, bir buçuk üst, iki, iki buçuk üst. Yani ben Heracles için hele risk alırsa o Excelsior arkadaşlar onu paramparça eder ya. Başka burada Brest Bordeaux arkadaşlar bir olacağını düşünüyorum. Oo bir kırk yedi oran arkadaşlar. bir iki buçuk bir farklı sitede sadece direkt bir bir doksan bir arkadaşlar oynadım. bir iki buçuk buranın bir seksen dört. Yani oranın normal biri bile değil arkadaşlar ya. Biz burada kürek sallıyoruz arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, kürek sallıyoruz yani. Lens Monaco karşılık gol var, üst olur bekliyorum arkadaşlar. Almeira'nın alacağını Eibar Tenerife ortada arkadaşlar. Belli değil. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar. Kendinizi üzmeyecek miktarlarda oynayın arkadaşlar. Kendinizi üzmeyecek miktarlarda değerli dostlar. Vallahi Ümraniye şampiyon oldu. Gençler bu kimsenin yani hiçbir önemli değil bizim fırıldak ligi arkadaşlar. Lazio Hellas Verona normalde karşı gol var üst kaya gözüküyor arkadaşlar ama ne derecede? Valla ben Gent'in arkadaşlar yine alacağını düşünüyorum ya. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça dostça kalın. Mutlu bir pazar günü diliyorum. Arkadaşlar kendimizi üzmeyecek miktarlarda oynayalım lütfen. Abone olarak destek verirseniz minnettar olurum. Arkadaşlar artık ligler bitiyor. Yani Ağustos'a kadar Brezilya, Arjantin ve Kuzey soğuk bölgelerin maçlarını yapacağız arkadaşlar. Yani Ağustos'tan sonra da artık arkadaşlar bir böyle yüksek oynayanlar için kasa arkadaşlar. Artı yurt dışında ve farklı sitede oynayanlar için böyle bir, bir buçuk üst, iki buçuk böyle bir çift, çifte şanslı. Çünkü oynayan arkadaşları gördüm.
Avusturyalı arkadaşım lütfen yani biraz ufak bas. Rica ediyorum. Salzburg'a da buradan selamlar. Arkadaşlar. Yani o tür maçlarda vereceğim değerli dostlar. Artı bir de arkadaşlar böyle bir iki yani şöyle en azından bir altı yedi oranlık, on oranlık bir maç. Öyle düşünüyorum. Ağustos'tan itibaren arkadaşlar yeni sezon artık bu sene geçti. Yani bu sene nasıl geçti arkadaşlar? Yani çok kazanan da oldu arkadaşlar. Yani çok kazanan arkadaşlar da oldu. Yani İsviçre'den bir bayan arkadaş. Avusturya'dan işte birkaç kişi. İngiltere'den Ethem arkadaşımız. Başka var, birkaç kişi var. Almanya'dan var. Alman Almanya'da Almancılardan kelek yedim arkadaşlar. Çok izleyenim var. Buradan Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs'tan çok izleyen var arkadaşlar. Bu yeni çıktı yani. Birden gördüm. Yani son şeyde kaç? iki nokta dört. dokuz yüzün iki nokta dördü on sekiz, yirmi, yirmi beş kişi gelmiş. Kuzey Kıbrıs'a da buradan selamlar. Her nerede izleniyorsak arkadaşlar herkese selamlar. Her şey için teşekkür ediyorum. Hoşça dostça kalın.